Herkese merhabalar. Temel elektrik ve elektronik video serilerimizin birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere direnç nedir? Direnç çeşitleri nelerdir? Nerelerde kullanılır? Bunlardan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden konu anlatımımıza geçelim. Direnç nedir? Direnç, elektrik akımına zorluk gösteren elektronik devre elemanıdır. Bir iletkenin iki ucu arasına 1 voltluk bir gerilim uygulandığında bu iletkenden 1 amperlik akım geçerse bu iletkenin direnci 1 ohm diye söyleyebiliriz. Daha bir teknik ifadeyle 106,3 santim uzunluğunda 1 milimetre karelik ve 14,4521 gram olan bir civanın 0 santigrat derecede doğru akıma göstermiş olduğu direnç 1 ohm olarak tarif edilmiştir. Buna doğadan da örnek verecek olursak şekilde görülen havuzda suyun seviyesi gerilime örnek verebiliriz. Su seviyesi ne kadar yüksek olursa suyun musluktan akış şiddeti de o kadar yüksek olacaktır. Bu akış şiddetinin elektronikteki karşılığı akımdır. Şekildeki akım şiddetini etkileyen diğer bir faktör ise musluktur. Suyun akış şiddeti musluk kısılırsa azalacak, açılırsa artacaktır. Musluğun buradaki görevi suyun akış şiddetine karşı direnç oluşturmaktır diyebiliriz. Direnci büyük R harfiyle gösteririz ve birimi ohm'dur. Omega simgesiyle de ifade edilmektedir. Direncin kullanıldığı yerlere gelecek olursak devreden geçen akımı sınırlayarak belirli bir değerde tutmak için devrenin besleme gerilimini bölüp küçülterek diğer elemanların istenilen voltaj değerinde çalışmasını sağlamak için, hassas devre elemanlarının yüksek akımdan zarar görmesini engellemek için veya devrede yük yani alıcı görevinde kullanılır diyebiliriz. Direncin alt katları genellikle çok kullanılmaz. Üst katları kullanılır. Kilo ohm ve mega ohm olarak, yani 1000 ohm 1 kilo ohm'a eşittir ya da 1000 kilo ohm 1 mega ohm'a eşittir diyebiliriz. Dirençler bu değerler arasında imal edilirler diye söyleyebiliriz. Şimdi gelelim direnç çeşitlerine. Dirençlerin çok geniş kullanım alanları olmasından dolayı çok farklı direnç çeşitleri mevcuttur. Dirençleri sabit dirençler, ayarlı dirençler, ortam etkili dirençler ve gerilim etkili dirençler olmak üzere 4 başlık altında toplayabiliriz.
Sabit dirençler, direnç değeri değişmeyen dirençlere biz sabit direnç adını veriyoruz. Bunların hassasiyetleri yüksektir. Elektronik devrelerde bu dirençlerden çok fazla kullanılır. Ekrandaki resimde de elektronik devre şemalarında kullanılan dirençlerin sembolleri görülmektedir. Her iki sembol de bize sabit direnci ifade etmektedir. Sabit dirençleri de kendi aralarında çeşitlerine ayırabiliriz. Bunlar karbon dirençler, telli dirençler, film dirençler, entegre dirençler ve SMD yani yüzey montajlı dirençler olarak ifade edebiliriz. Bunları da birer birer tanıyalım. Karbon dirençler toz halindeki karbon ve reçinenin ısıtılarak eritilmesi yolu ile elde edilir. Karışımdaki karbon oranı direncin değerini belirler. Büyüklüklerine göre 1/4, 1/2, 1, 2, 3 watt gücünde ve 1 ohm'dan 22 mega ohm'a kadar değerlerde üretilirler. Bu tür dirençlerin değer hassasiyetleri %5 ila %20 aralığındadır. Halen en yaygın kullanılan direnç türü diyebiliriz. Burada da karbon dirençlere bir tane örnek görülmektedir. Bir diğer direncimiz telli dirençler. Telli dirençler sıcaklıkla direnç değerinin değişmemesi ve dayanıklı olması için nikel krom, nikel gümüş ve konstantan kullanılan dirençlerdir. Telli dirençler genellikle seramik gövde üzerine iki katlı olarak sarılırlar. Üzeri neme ve darbeye karşı verniklidir. 10 ohm ile 100 kilo ohm arasında ve 30 watt'a kadar üretilmektedir. Başlıca kullanım alanları telekomünikasyon ve kontrol doğrultucu devreleri diyebiliriz. Resimde de telli dirence örnek görülmektedir. Bir diğer sabit direnç çeşidimiz film dirençlerdir. Film dirençler toleransı en küçük olan dirençlerdir. Yani istenilen değer tam tutturulabilmektedir. Bu nedenle hassas direnç gerektiren elektronik devreler için çok önemli bir dirençtir. Ayrıca maksimum akımda bile değeri çok değişmemektedir. Örneğin ölçü aletlerinde mesela bu dirençlerden kullanılmaktadır diyebiliriz. Film dirençlere de örnek olarak ekrandaki resim gösterilmiştir. Bir diğer sabit direnç çeşidimiz entegre dirençler. Çok sayıda direncin tek bir paket altına alınmasıyla elde edilen direnç türüdür. Bu tür dirençlerin en önemli özelliği tüm dirençlerin aynı değere sahip olmasıdır. Ekranda da entegre dirence ait bir görsel gözükmektedir. Bir diğer direncimiz SMD, yüzey montajlı dirençlerdir.
elektronik devre kartlarının üst yüzeylerine lehimlenerek tutturulan dirençlerdir. Bu dirençler hafif, ucuz ve küçüktürler. Ayrıca devre kartı üzerinde birbirine yakın bir şekilde yerleştirilerek fazla yer kaplamazlar. Bundan dolayı da küçük kartlarda bu dirençlerden çok fazla sayıda kullanılır diyebiliriz. Sabit direnç çeşitlerimiz bunlar. Bir diğer direnç çeşitlerimiz ise ayarlı dirençler. Ayarlı dirençler genel olarak trimpot, potansiyometre ve reostadan oluşan dirençlerdir. Bunları da birer birer görelim. Birinci ayarlı direncimiz trimpotlar. Trimpotlar devre direncinin bir veya birkaç defa ayarlandıktan sonra bu ayar değerinde sabit bırakıldığı yerlerde kullanılan dirençlerdir. İnce uçlu tornavida ile ayar yapılabilir. Küçük boyutlu olması nedeniyle elektronik devre kartlarında çok sık kullanılmaktadır. Devre şemalarında trimpotların gösterim şekli bu şekildedir. Elektronik olarak da sembolü sağdaki şekil diyebiliriz. İkinci ayarlı direncimiz potansiyometreler. Devre direncinin çok sık değiştirilmesi gerektiği yerlerde kullanılan direnç çeşididir. Direnç değerinin değişimi el ile değiştirilmeye müsait ince ayar çubuğu sayesinde yapılır. Potansiyometreler 3 başlık altında toplanır. Bunlar lineer potansiyometreler, logaritmik potansiyometreler ve çok turlu potansiyometrelerdir. Devre çizim şemalarında potansiyometrenin gösterelim şekli bu şekildedir. Ayrıca potansiyometrenin gerçek şekli de sağ tarafta görülmektedir. Şimdi bu potansiyometrelerin çeşitlerini görelim. En soldaki şekilde görülen lineer potansiyometreler, potansiyometre milinin çevrilme açısına göre direnç değeri doğrusal olarak artan potansiyometrelerdir. Ortadaki logaritmik potansiyometrelerde ise dönüş açısına göre direnç değişimi orantılı değildir. Logaritmik olarak artar. Mili çevirirken önce direnç değişimi düşük, sona doğru direnç değişimi artan potansiyometrelerdir. Çok turlu potansiyometreler ise her 360 derece bir tur olarak kabul edilen bir potansiyometredir. Hassas ayar yapmak istenen yerlerde kullanılır. Tur sayısı arttıkça potansiyometrenin hassasiyeti de artacaktır diyebiliriz. Bu tarz ayarlı potansiyometreleri evlerimizde ve araçlarımızdaki teyiplerimizin ses ayar düğmelerinde kullanabilmekteyiz diyebiliriz. Reostalar ise yüksek güçlü devrelerde kullanılan potansiyometrelerdir. Dolayısıyla üzerinden yüksek akım geçebilir. Ayar yapılan ucu tel üzerinde hareket ettirilerek istenilen değere ayarlanır. Ayrıca reostaların ebatları oldukça da büyüktür. Bunlar genellikle endüstriyel tarzı kullanılan ayarlı dirençler diyebiliriz.
Bir başka direnç çeşidimiz ortam etkili dirençler. Bunlar ortamın durumuna göre direnç değeri değişen malzemelerdir. Ortam etkili dirençleri ışık etkili dirençler ldr ve ısı etkili dirençler termistörler olarak ikiye ayırabiliriz. Bu dirençlerden LDR'yi bir tanıyalım. ldr bir diğer ismiyle foto direnç, üzerine düşen ışık şiddetine göre direnç değişimi ters orantılı olarak değişen dirençlerdir. LDR'ler aydınlıkta az direnç, karanlıkta yüksek direnç gösterirler. LDR'ler kadmiyum sülfür, kadmiyum selenür, selenyum, germanyum ve silisyum gibi ışığa karşı çok duyarlı maddelerden üretilmektedir. LDR'ye gelen ışığın odaklaşmasını sağlamak için üst kısım cam ya da şeffaf plastikle kaplanmaktadır. Ekrandaki resimde sol tarafta LDR'nin devre şemalarında kullanılan sembolleri, orta kısımda LDR'nin dış görünüşü ve en sağdaki LDR'nin gerçek bir resmi görülmektedir. İkinci ortam etkili dirençler ise termistörler. Isı ile direnci değişen malzemelerdir. Bunlar termistör olarak adlandırılırlar. Negatif katsayılı direnç yani ntc veya pozitif katsayılı direnç ptc olmak üzere ikiye ayrılırlar. NTC'ler negatif katsayılı termistörlerdir. Üzerindeki sıcaklık arttıkça direnci azalır, sıcaklık düştükçe direnci artar. NTC'ler eksi 300 santigrat derece ile artı 50 santigrat derece arasındaki sıcaklıklarda kararlı bir şekilde çalışabilirler. 0.1 santigrat dereceye kadar duyarlılıkta olanları vardır. Daha çok elektronik termometrelerde, arabaların radyatörlerinde, amplifikatörlerin çıkış güç katlarında, ısı denetimli havyalarda sıklıkla kullanılırlar. PTC'lere göre kullanım alanları daha fazladır. Ekrandaki resimde sol tarafta NTC'nin devre şemalarındaki kullanılan sembolü, sağ tarafta ise NTC'nin bir dış görünüş sembolü yer almaktadır. PTC ise pozitif ısı katsayılı termistörlerdir. Üzerindeki sıcaklık arttıkça direnci artar, sıcaklık düştükçe direnci azalır. PTC'ler eksi 60 santigrat derece ile artı 150 santigrat derece arasındaki sıcaklıklarda kararlı bir şekilde çalışabilirler. 0.1 santigrat dereceye kadar duyarlılıkta olanları mevcuttur. Daha çok elektrik motorlarını fazla ısınmaya karşı korumak için tasarlanan devrelerde kullanılmaktadır. Ayrıca ısı seviyesini belli bir değer aralığında tutulması gereken tüm devrelerde kullanılabilmektedir diyebiliriz. Ekrandaki resimde sol tarafta PTC'nin devre şemalarındaki kullanılan sembolü, sağ tarafta ise PTC'nin dış görünümü yer almaktadır.
Gerilim etkili dirençleri tanımlayacak olursak, uçlarına uygulanan gerilim miktarı ile ters orantılı olarak direnç değeri değişen elemanlara gerilim etkili direnç yani varistör adı verilir. Genellikle aşırı gerilimlerden korunmak veya frekans kaymasını önlemek amacıyla gerilim sabitlemesi istenen devrelerde kullanılan elektronik malzemelerdir. VDR olarak da ifade edilmektedir. Ekrandaki şekilde sol tarafta VDR'nin devre şemalarındaki sembolü, sağ tarafta ise VDR'nin dış görünümü yer almaktadır. Evet, direnç nedir? Dirençlerin kullanıldıkları yerler nelerdir? Direnç çeşitleri nelerdir? Bunlar hakkında bilgilendirme yaptık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.